beş yıl bu ülkenin başkenti işgal edildi.
Ya olacak şey değil. Yani dünyanın en büyük imparatorluklarından biridir Osmanlı İmparatorluğu.
İşgal edildi. Evet.
Payitahtı, başkenti yıllarca işgal altında kalıyor.
Ve işin en acısı dediğiniz
Resmen üç küsur e, fiili başlangıcı olarak beş yıl. Hiçbir şey yapılmadı bu konuda doğru dürüst.
O sömürge olsun olmasın tartışmaları ya da İngilizler, onlar da çok, düşünsenize ne bölünmeler var orada.
Bir iki, evet, neler oldu? Bir de tabii ki e, işgal ciddi yazılacaksa İngiliz arşivlerinde çalışmak gerekiyor.
bizde tez yapıp
Bir de sadece burayla olmaz.
Ve Fransız.
E, tabii.
şey var tabii, yani aslında mesela on altı Mart bin dokuz yüz yirmi resmi işgaldir ama on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde işgal ediyorlar İstanbul'u.
Oralarda. Adamlar geliyor burnumuzun dibine toplarını koyarlar.
Yani iki yıl önce, iki hayır karaya da çıkmışlar, birçok yer işgal etmişler. Yani on altı Mart'taki artık e, aslında işgal on sekizde başlıyor.
Tabii tabii tabii.
Yani on sekizden yirmi üçe kadar e, hatta çekilmeler tam yirmi dördü buluyor mu?
Tabii tabii tabii.
Yani hemen de çekilmiyorlar yani.
Ee, yok. altı Ekim'den sonra giderler.
E, yani o bir kısım parça parça çekiliyor herhalde.
Şey kalır. Parça parça ama altı Ekim'den sonra resmen bitmiştir.
Ve şey tabii en acısı dediğiniz gibi yani Anadolu'da Kuvayi Milliye vatanı kurtarmak için yokluk içinde şey yaparken burada birçok zengin evinde işgal kuvvetlerinin askerleriyle, subaylarıyla eğlenceler yapılıyor.
Savaşırken.
Yani bu tam bir rezillik yani şey değil.
Yani bu dünyada çok örneği var. Vichy. Yani hep bu söylenir. Böyle Fransızlar yüzlerce film yapmışlardır.
Vichy hükümetine.
Evet, yani Vichy'ye karşı ya da işte oradaki Alman işgaline karşı nasıl direndiler, yeraltı grupları falan. Ya ya da yani mesela İtalyanların Mussolini ilk çıktığı zaman, ben bu hafta bir kitap okudum, çok enteresan. Düşünün ki Marinetti, D'Annunzio, Gabriel D'Annunzio gibi böyle İtalyan entelektüel hayatının en önemli adamları ilk geldiğinde Mussolini şakşakçısı gibi böyle ayyuka şey
Hmm.
Evet.
çıkarmışlar, göklere çıkarmışlar.
Ya güç karşısında eğilen her zaman olur. Yani bu
Ama işgal, işgal dönemi rezalet bir şeydir ve o hele o partiler, bende e, pek çok fotoğraf da var o partilerde çekilen.
Ya bana gösterirseniz çok.
parti fotoğrafı.
Olacak şey. Ha? Var canım, olacak şey, olacak şey değil diyorlar.
Parti fotoğrafları mı? Hı.
Davetlerde partilerde çekilen fotoğraflar. Şeyi.
Evet işte Beyza Hanımlar, bilmem neler. Neyse, hakikaten onu başka bir gün konuşalım.
Ve şey de oluyor tabii.
Yani İttihat Terakki'den nereye geldik?
O işgal evet.
Pierre Loti'ye
Evet.
Yok o o onun
şeye.
<laughs> Biraz sanatsal tarafı.
şeyin İttihat Terakki'ye de bağlayalım. O mütareke dönemi yani İstanbul'un işgal dönemi aynı zamanda İttihat Terakki'den bir öc alma dönemidir.
Tabii.
Yani İttihat Terakki zamanında dışlanan Hürriyet-i İtilaf taraftarları ve diğer muhalif gruplarda tam tersine yani bir cadavı başlıyor dönemde de. Yani artık nerede İttihatçı var yargılanıyor, suçlanıyor. Ve işin en kötüsü de şu, işin en kötüsü şu.
Birçoğu idam ediliyor.
Bugünkü Ermeni tezlerinin dayanağı olan belgeler o dönemde İttihat Terakki'ye karşı çıkanların ortaya attığı tezlerdir. Mevlanzade gibi gazetesinde.
Evet.
Yani
Şimdi mesela bak mesaj geliyor seyircilerimizden. Ee, Tolga Bey, Sayın Tolga, Tolga Ersözlü, o kitabı tabii ki biliyorum. O kitaptan işgali öğrenemezsiniz. iki üç gecede yazılacak bir kitaptır o.
Arşive girmeden ve İngiliz arşivlerinde çalışmadan işgal yazamazsınız. Hadi İngiliz arşivini bırakalım. Bizim Osmanlı arşivlerinde binlerce vesika var.
Tez yapılıyor bizde şu anda. Osmanlı arşivine dayanarak yapılıyor yani.
İnşallah.
Osmanlı arşivi yapılıyor.
İyi, seksen sene sonra, seksen beş sene sonra çok şükür. Ama o kitabı tabii ki biliyorum.
Yani o
E, fakat o işgali anlatan bir kitap değildir.
şey mi?
Çok verme, ismini vermiyorum işte ben, sen de verme.
İşgal İstanbul'u falan yok. Yazar söylemiyorum yani. İşgal İstanbul diye bir iki kitap falan.
E, şeye benziyor senin dediğin. Piramitleriyle ünlü bir Arap başkenti demesi gibi. <laughs> Çünkü isim vermeyeyim zaman verme. Cevap hakkı doğmasın kimseye.
Hayır, birkaç tane kitap var. Bir tane değil.
İşte İşgal İstanbul'u anlatan bir kitap. Bir kitap.
Birkaç tane var, bir tane değil.
Yani şey değildir.
Bu arada bu kadar o dönemlerden bahsetmişken bugün bir tango yapalım artık.
Tango çalacağım zaten.
Oldu mu?
Yani mütareke dönemi tangosu mu
Bot
Evet tamam.
yapacaksınız?
giymediniz değil mi bugün?
Yok bugün etekliyim.
Şimdi şu İttihat Terakki'ye bir dönelim.
Tamam.
Yani
Evet efendim, İttihat Terakki tam iş başına gelişi nedir? Babıali baskınıdır.
Babıali baskındır. Ben bir şey soracağım orada.
Hı?
Bunların en çok bize mail de geldi, biraz önce konuştuk. Masonluk. Yani genel kanaat şudur.
Ay sıkıldım bundan. Yani hep aynı şey. Yani gelen mesajların neredeyse yarısı İttihatçılar mason muydu? Mason da efendim, evet. Bu.
Ama hepsi değil. Onu da vurgulayalım.
Hepsi değil, Enver Paşa değildir.
Yani şöyle
Cemal değildir. Ama çoğu masondur. Ama defalarca bu program.
Talat Paşa mason, Said Halim Paşa mason mudur?
Büyük mason.
Said Halim, iki sadrazam mason.
Evet.
Cavit Bey gibi Maliye Nazırı, Maliye Bakanı mason.
Hı hı.
Şey var mesela Orhan Koloğlu'nun İttihatçılar ve Masonlar kitabında
İşte bu.
Hı hı.
bin dokuz yüz on sekizde bin beş yüz mason var diyor Türkiye'de.
Hı hı.
Ama aynı dönemde Amerika'da üç milyon mason var.
Evet.
Yani asıl masonlar Amerika Birleşik Devletleri'nde diyor. İngiltere'de dört yüz on beş bin, Türkiye'de bin beş yüz. Ve şunu söylüyor. Masonluğu belli bir dönem kullandılar. Daha sonra bir evcilleştirme yoluna gidildi. Yani localar kontrol altına alındı diyor.
Tabii canım, kendisi iş başına geldikten sonra İttihat Terakki şey yapmıştır.
Tabii bu soruların sebebi şu. Masonlar Yahudi Siyonist komplosudur. Abdülhamit'i devirdiler, ülkeyi parçaladılar.
Öyle bir şey, evet.
Ee, hareket etmek için söyleniyor mason muydu diye. Ve burada tabii şunu söylemek lazım. Yani Talat Paşa masondu ama Talat Paşa çok büyük bir vatanseverdi. Yani Türk tarihinin en önemli isimlerinden biridir. Yani hatalarıyla, sevaplarıyla. Ee, onun mason olması vatansever olmasını engellemez. Tabii biz bu lafı söyledik diye bize de masonsunuz diye hemen laf şeyler gelir.
Yahu geçen hafta bir mesaj geldi. Masanız üçgen diyor, siz masonsunuz diyor. Kafaya bak ya.
<laughs> Şu arkalarda da semboller gizli.
Yani e, şimdi daha önce söyledim, tekrar edeyim. O dönemdeki bütün Abdülhamit muhalifleri, önde gelenlerin hepsi masondur. Sebebi mason e, felsefesine inanmaları falan filan değil. Allah bilir çoğu da bilmiyordu girerken.
Bilmiyorlar zaten.
Bilmiyorlar zaten.
Bilmiyorlar yani.
Şudur. Sultanahmet'in jurnalcilerinin giremediği tek yer mason locasıdır. Hepsi birbirini biliyor orada. Bu yüzden girmişlerdir. Başka sebep yoktur. Ha sonra benimsemişlerdir tabii, olabilir yıllar sonra. Ama giriş sebepleri rahat politika yapmak. Şunu unutmayalım. Ee, Mithat Paşa birinci Meşrutiyet'te anayasayı nerede yazdı biliyor musunuz? Yenikapı Mevlevihanesi'nde.
Çünkü dervişler dışında e, sema e, geceleri haricinde pek kimse olmuyor haremde şeyde. Yani sema edildiği vakit tabii dışarıdan muhibban, dostan, efendim ziyaretçiler geliyorlar. Ama onun dışında pek şey yok. Rahat çalışmak için Osman Selahattin Efendiler ki Abdülhamit tarafından sonra çok sıkı gözetim altına alınmıştır.
Hmm.
Ee, birinci meşrutiyetin o kanunu esasiyi sonra Abdülhamit'in değiştirip e, kendisine karşı, Mithat Paşa'ya karşı uyguladığı kanunu esasiyi Yenikapı Mevlevihanesi'nde yazmıştır. Niçin?
Ama o, onun metni uygulanmıyor ama.
Rahat kalmak için. Ama dedim ya değiştirmiş Sultanahmet diye.
Yani değişti değişiyor.
O da yazmıştır. E, bunların locaya girmelerinin tek sebebi de budur.
Şeyi de söyleyelim yani o,
Şair Eşref'ten bir şey okumak istiyorum ben çok kısa. Avdetiler yani dönmeler ile hükümetimiz benzedi devleti Yehuda'ya. Bab-ı fetvayı da çiftlik edip verdiler en nihayet Musa'ya.
Vezin gitti bakayım. Kim yazmış onu?
Şair Eşref.
Avdetiyle ile hükümetimiz benzediği devleti Yahuda'ya, Bab-ı Fetva'yı da çiftliği. Vezni bozuk bunun. Bu kimin kitabı? Ay söylemeyelim, ayıptır.
Orhan Kul.
Vezin bozuk.
Deminden beri bahsediyoruz oradan.
Vezin bozuk.
o bir yerden alınmıştır o.
Verdiler ve nihayet bir yerden almış herhalde şey. Vezin bozuk.
Şey var ama bu suçlama o dönemde de var. Dinsizlik ve masonlukla suçlanıyor
Evet yani.
Evet.
İttihatçılar. Hatta anlattık. Yani mesela mevlüt törenleri falan yaptırıyorlar. Biz dinsiz değiliz, biz de Müslümanız falan diye.
Ya Şeyhülislam sonuçta mason. Yani öyle bir...
Tabii İttihat Terakki'nin bir özelliği de dönemin Şeyhülislam'ı Musa Kazım Efendi de masondur.
Ondan sonrakinde olduğu söylenir.
Yani mason kimin?
Onu bilmiyorum. Hayri Efendi'nin de olduğu söylenir.
Ürküp Hayri miydi o?
Evet, e, Hayri Efendi'nin çünkü şey, o cihat fetvasını veren.
Hmm.
Ama bilmiyorum onun tam şeyini. Şimdi efendim, bir seyircimiz e, soruyorlar.
E sonuçta evet masonlar.
E, İttihat Terakki'yi, İttihatçılığı sevmemiz için bir tek neden gösterebilir misiniz? Hasan Bey sormuş, Hasan Avcı. Sevmemiz için. Efendim ben size sev, sevin demiyorum ki. Hiç kimseye demiyorum. Yani İttihatçıları sevin demek yani abuk subuk bir şeydir. Yani niye sevin diyeyim? Şunu söylüyorum. İttihat Terakki yapmamız gereken şudur. İttihat Terakki bu devletin bir resmi siyasi örgütüdür. Siyasi partisidir. Bunu unutmayalım. Yoksa sevin sevmeyin meselesi değil ki. İster sever ister sevmezsiniz.
Yöneticileri, yöneticilerinin bir kısmını devlet adamlarımız olmuştur. Başbakan.
Mesela sorular geliyor. Hain miydiler? Niye hain olsun? Yani her başarısız insan hain midir?
Ama o çok var bizde ya. Yani hemen
O zaman birinci Murat hayatını kaybetti.
Ama herkes de var. Her
Birinci Murat hain. Şehit edildi. Böyle şey olur mu? Ve yani e, Merzifonlu. Viyana'yı kuşattı, beceremedi, döndü. Hatta Kanuni Süleyman bile kuşattı. Beceremedi, döndü. Hain mi? Hayır. İttihatçılar da değildir. Demek istediğim şu, hep aylardır konuştuğumuz. Bu ne bir gizli örgüt, efendim ne bir şer odağı ne bir şey. Devletin resmi bir siyasi partisi, iktidar partisi.
partisi.
evet.